Gençler çok uzun bir aradan sonra minecraft parkura kaldığımız yerden Emad'la yine devam ediyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Emad'ı Trabzon'a yanıma getirdim. Sırf böyle kafasını kazmak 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 için getirdim.
Beni dövüyor arkadaşlar, beni dövüyor.
Kes sesini doğrusu. <laughs> Arkadaşlar uzun bir aradan sonra Emad'la birlikte Facecam'de videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
<laughs> Arkadan da indiriyor.
Uzun bir ara değil, ilk defa çekiyoruz.
İlk defa birlikte Facecam'de video çekiyoruz.
İlk defa Facecam'de ve çıkıyoruz ve yan yanayız. Görmüş olduğunuz gibi daha fazla bu tarz video için lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi, kafanı kıracağım.
Evet. Buğra abim. <laughs>
Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün çok güzel bir minecraft parkur haritası gördüm. Böyle gezegen bir parkur haritası.
Emad dedi beni yen dedi, gel dedi, beraber oynayalım dedi.
Emad sana şey kaldı mı kardeşim benim orada elitra?
Ne kaldı canım?
Ha?
Ne? Tabii evet, her yerde.
Elitra var mı? Aa!
<gasps> Cem öyle yavaş yavaş.
Bu tarz videoların güzel yanı arkadaşlar şu oluyor. Yanımızdayken, birlikteyken kopya çekebiliyoruz. Bugün şimdi Emad'la birlikte en sevmediğimiz YouTuber'lar dedikodusu yapacağız.
Evet.
Yan yana olunca.
Ya Buğra diye biri var. Ben başlıyorum mesela.
Ben de İran Kurdu diye bir çocuk var.
Ya değişik bir YouTuber yani, bilmiyorum, Minecraft falan oynuyor. Minecraft oynayan da ne bileyim yani.
Yani evet, sen şu anda Roblox oynuyorsun zaten.
<laughs>
Arkadaşlar ne yapıyoruz? Niye Emad Trabzon'da diyebilirsiniz. Emad bu arada kameraya bak. Bu arada arkadaşlar normalde Emad'la burada eğlence videoları çekecektik de 3 gündür totomu <laughs> kaldıramadığım için <laughs> yatıyorum.
Ben neden Trabzon'dayım? <laughs> Öyle bu arada arkadaşlar, yatıyor falan. Ben sürekli bir şeyler yapmaya çalışıyorum, yatıyor.
Hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar. Anca boş vakit bulduğu anda bağırıp çağırıp Valorant oynuyor. Benim sinirlerimi <laughs> bozuyor bu arkadaş.
Ben nasıl yukarı çıkacağım? Aa, tuş varmış burada.
Evet bir şey diyeceğim. Zekanı kullanman gerekiyor <laughs> diye espri yapacaktım ama.
Bay bay.
<gasps> Ya sen niye bu kadar güzel oynuyorsun da ben oynayamıyorum? Arkadaşlar şu an sırf kötü oynamamın tek bir sebebi var. Gerçekten açık ve net diyorum.
Benim ekranı mı kaydetsek ya? Sen oynuyormuş gibi ya.
Kes sesini.
<laughs> Hayır.
Rahatsız <laughs> Evat.
<laughs>
Rahatsız Evat. Aşağı düştü kardeşim benim.
Hayır.
Hop. Ben de buradan böyle çıkıyorum.
Hayır.
Emad sen az önce ne diyordu?
Bak şu yandaki yere atlayacaksın.
Şuraya mı?
Aynen benim olduğum kısma.
Hop. Ya hayır, burada şey açılıyormuş. Ya niye yalan konuşuyorsun sen ya? Arkadaşlar bu çocuk böyle rezil bir çocuk.
<laughs>
Sırf yani benim ayağımda kaysın istiyor. Arkadaşlar bu haritanın biz büyük ihtimal yani böyle yarısında veya <laughs> üçte birindeyken bırakacağız videoyu.
Evet.
Çünkü biz burada 2 saat oyalandıysak hiç sonunu düşünemiyorum arkadaşlar haritanı.
Hadi çık yukarı.
Kes sesini, beni sinir etme. Şimdi burada...
Geliyorum.
Hayır, buradan aşağı atladığım zaman ha açılıyor böyle.
Otomatik açılıyor.
Ya sen var ya yılansın. Emad Naghi değilsin. Yılan Naghi. Arkadaşlar
O yalnız bir şey diyeceğim. Harbi harbi geçiriyor ha.
geldiği günden beri çocuğu böyle dövüyorum ama biliyorsunuz ben sırf sevdiğimi döverim. Öğretmenler sırf sevdiklerini döverler diye bir yalan vardır ya. Hani böyle aslında nefret ettiklerinden böyle intikam almak için.
<laughs>
Benim de içimde öyle bir intikam var. Neyse arkadaşlar işin şakası bir yana. Emad gerçekten böyle Emad sana cidden bir öğretirim Minecraft oynamayı.
Öğreteyim mi oynamayı? <laughs> Bilmiyor arkadaşlar, bilmiyor.
Beni sinir etme. Daha dün bana Buğra abi mod paketi kurmayı öğretir misin?
Ben öğretmeye geldim.
Buğra abi bunu nasıl yapıyorsun? Sen nasıl bu kadar proydun diye ses kayıtlarına şimdi bu videoyu editlettir de koy.
Öyle bir ses kaydı mı var?
Evet.
Varsa ben dinleyebilir miyim lütfen?
<laughs> Dinletirim Emat'cığım. Sen içerideki bilgisayarda Emad İfşa klasörünü görmedin mi?
Hayır.
Gidip o kadar Acun abiyle olan videomu izliyorsun da izinsizce bilgisayardan.
Tüh be. Arkadaşlar bilgisayarını bir karıştırmışım. Hiçbir şey yok.
Emad sana öğreteyim mi nasıl geleceğini kardeşim benim?
Aa, nasıl geleceğim abi?
Ha? Ha öğreteyim mi kardeşim benim isteği?
Ben nasıl geleceğim?
Kardeşim benim bilmiyorum artık. Aa!
Harbi nasıl geleceğim ben burada kaldım.
Emad zekanı kullanman gerekiyor. Bil ki sende ne yok kardeşim benim. <laughs> Zeka ya, bu da benim çok iyi oldu.
<laughs>
Arkadaşlar bu hileci bana TP at dedi.
Ya yalan arkadaşlar, yalan.
Videoyu kestirdi dedi ki Buğra abi dedi lütfen dedi videoyu kes dedi. Ben rezil oldum abi dedi. Ben dedi şeyim dedi bu kadar kötü oynamıyordum dedi.
Ay basıp gideceğim şimdi, göreceksin ha.
Basıp gidebiliyorsan gider misin?
Ciddi misin? Hayır, hardcore oynamayacağım.
Ciddiyim bas.
Hayır, bana ne?
Ya kes sesini, sen kim, hardcore oynamak kim ya?
Yanlış gittin ha.
Ben de fark ettim şu anda. Çünkü şuradan şuraya şöyle atlayacaksın kardeşim beni.
Hiç hiç. Bak gör gör.
Hiç buradan değil. Hiç. Aa! Öyle yersin işte.
<laughs>
Emad karşıdan buz kütlesi düşüyor kanka. Şu yukarıya gel, buz kütlesini yukarı çıkartıyor da. Ben ha vallahi gel bakayım.
Ciddi misin?
Ben de buradan gidişi arayayım. Aa şurada evler var acaba. Ha hoş bulduk. Ne diyorsun? Bir zümrüt 16 tane şey. Sen ne veriyorsun? Aa bu ne? Respawn want, restart want. Aa böyle bir şey. Ya sen niye hile kullanıyorsun?
<laughs> Hile kullanmadım bir kere.
Çocuk ayıptır ya.
Buğra bana öğretmiş olduğu gizli bir formülü kullandım.
Bak annesi izin vermiyormuş Clove'la konuşmasına. Niye izin vermiyor annen Clove'la konuşmana?
Niye?
Clove hangisi lan? Hanginiz hangi sahtekar Clove? Clove galiba...
Pete. Aa Pete. Peter Parker.
Ya ben ne kadar zekiyim ya. Burayı buldum. Emad hala bulamadı. Bakayım Emad. Emad sen git şurada.
Allah'ım ya.
Emad git şurada.
Allah'tan ben geldim ilk.
Emad.
Aa düştüm. Düştüm.
Sen de mi düştün? Ciddi misin? O zaman ilk giden kazanır Emad kardeşim beni.
<laughs> İlk giden kazanır. Dur. Dur.
İlk giden kazanır, ilk giden kazanır, ilk giden kazanır.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ben buradan böyle böyle geçerim. Buradan buraya atlayamam.
Hayır.
Bir dakika Emad kardeşim.
Atladım.
Atladın mı?
Atladım.
Oradan öyle atlanıyor muymuş?
Evet atladım.
Ciddi misin?
Evet.
Bakayım.
Hayır. Hayır. Ne yapıyorsun bana?
<laughs> Hayır, bölümü geçemezsin.
<laughs> Elimi ısırıyor.
<laughs> Bölümü geçemezsin Emad.
<laughs> Aa buradan nereye?
Ben
Buradan burayaymış. Ay buradan da burayaymış. Buradan da buraya derken. Evet geliyor.
nereden nereymiş Emad?
Buradan buraya.
<laughs> Seni var ya vururum. Hayır hayır atma. Ya atma ya.
<laughs>
Kes sesini. Buradan nereye? Aa, buranın içinde parkur var. Bunu çocuklar yapamaz Emad. O yüzden sen çık oyundan. O yüzden <laughs> çık kardeşim beni.
Hayır yaptım. Aa ters ev.
Aa! Aa!
Nasıl ya?
Ters parkur.
Nasıl yaptı bunu?
Oha çok iyi değil mi?
Ay dur.
NPC o büyük ihtimal model gibi bir şeydir.
Oğlum ha.
Öyle tahmin ediyorum. Ha Emad.
Çok güzel yapmış bu arada.
Şimdi buradan da buraya, buradan da buraya. Vay be, bir şey değil mi? Aşırı iyi yapmış bu arada. Hayran kaldım harita. Emad. Hayır Emad, kendin geleceksin. Ya bu çocuk...
Basamadım ama ne yapayım? Hayır ben seni götürdüm oralara hep.
<laughs> Geçen gün Facebook'ta bir video gördüm. Pardon, Facebook'ta mı Instagram'da bir yerde gördüm. Şey neydi onun adı? Oğuz arkadaşına şeyi öğretiyor. Parkur yapamıyor. Bak diyor.
Aptal diyor, böyle yapacaksın. <laughs> Oğuz da yapam.
O da düşüyor değil mi?
<laughs> Çok güldüm ona ya.
<laughs> Oğuz abinin o tür şeyleri oluyor arasında.
Evet. Şimdi Emad buradan nereye gideceğiz? Ha?
Görüşürüz.
Kardeşim benim, ben biliyordum da sırf senin 3 gün şey Emad arkadaşlar bir videonun editini yaptırıyorum.
Beni deniyordun değil mi?
Bir gündür editi yapıyor.
<laughs>
Dedi ki abi yarın yayınlarsın diye bunu. <laughs> Dedim ki sırf edit yap diye editlettirtiyorum. Onu dedim ben kendim editleyeceğim. <laughs> Çocuk böyle şok geçirdi.
Arkadaşlar böyle bir insan işte.
Ama
Niye böyle şeyler yapıyorsun dedim. Zevk diyor. <laughs>
zevk demedim Emad kardeşim. Sırf sen kendini geliştireyim diye.
Bu nasıl şey oluyor? Aa, bunlar küsüyor bak. Bunlar küsüyor.
O kadar 1.17 şeyiz ki. Aa baksana şelalenin güzel sesi var. Şimdi Emad kardeşim onu bir kerende yapacaksın.
Hadi görüşürüz abi. Yaptım.
Allah razı olsun. Ha, bunlar şey gibi ya. Küstüm çiçeğini biliyor musun?
Gel gel. Küsük çiçeği.
Küstüm çiçeği.
Küsüm çiçeğini bilmiyorum. Öyle bir çiçek mi var?
Sudan mı çıktın?
Hayır.
Aa, ne kadar güzel gençler.
Çok güzel değil mi? Gel.
Aşırı güzel. Sudan çıkmıyor muyuz?
Hayır, buradan normal. Zıpla gel. Bak burada mağara var.
Aa burada aa çok güzel.
Çok güzel bir mağara değil mi?
Arkadaşlar biz John John için 1.18'i bekliyoruz da 1.17 de güzel ama tahminimce 1.18 bu yılın sonunda çıkar. Geçen yıl gibi Aralık'ta başlarız.
Ya John John yeni sürüm olunca daha güzel olacak bu arada.
Daha güzel olacak bence de.
Net söyleyeyim size. Daha güzel şeyler.
Şimdi nereye gidelim? Aa kanat var.
Evet.
Kanadı alacağız. Nereye uçacağız? Kanadımı kırdılar uç.
Kanada.
Ya Emad. Doğru şey yapmışım. Buradan da
Hayır. Nasıl düşebilirim ben? Abi şaka mısın?
sen bir noobsun Emad kardeşi.
Neyse, Allah'tan bir şeyim var.
<laughs> Joker hakkım var.
<laughs> Bir joker hakkım var.
Emad sen bilir misin aşk bir sudur. İç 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 kıdır.
İç iç. <laughs> O çok güzel bir laf.
Onu arkadaşım doğum gününde bir arkadaşıma hediye almıştı. Not olarak onu yazmıştı. Ne alakaysa daha ilkokula gidiyorduk.
İşte hala arkadaşın değil değil mi?
Şu an kendisi doktor ve en yakın arkadaşım. <laughs> Burayı Emad kendi zekanla yap, sana helal olsun diyeceğim.
Burayı kendi zekamla yapmam. Tabii hemen.
İmkan...
Bir de çok zeki, IQ'su yüksek bir insan çıkıyormuşum lan.
Yani ya...
Ne gülerim.
Yok işte öyle bir şey <laughs> olmadığı için. Hani biraz moralini bozuyormuş gibi olacağım ama yok öyle bir şey Emad kardeşim. Bir şey diyeyim mi? Uzun zamandan sonra oynadığım bu şeyin haritaları gibi olmuş. Bizim bu adamın haritalarını oynuyorduk, hatırladın mı?
Evet.
Aynı onun haritaları tadında değil mi harita?
Yok. Bu daha güzel.
Kes sesini ben... Evet aynısını diyecektim.
<laughs> Bu daha güzel.
Bu gerçekten daha güzel olmuş harita.
Ya bu
Arkadaşlar 100 level parkurlar vardı ya. Onun gibi ama farklısı yapmış bunu.
bence bu daha güzel. Net söyleyeyim yani.
Bence de daha güzel.
Gene zıplayamadım ben.
Tabii.
Ben ne anladım bu işten? Abi yapamıyorum.
Sen oraya geçebilir. Arkadaşlar yapamıyor. Ben dedim size onun zekası oraya yetmeyeceğini ben yapabileceğim.
Hayır, yapacağım. Yapacağım. Hazır mısın bak.
Bir saniye ben de şurayı nasıl yapacağım?
İzle.
Aa,
Yaptım. Yaptım.
oradan sonrasını asla yapamazsın.
Ciddi misin?
Ona adım gibi eminim gerçekten.
Buğra Joker hakkımı kullanacağım olmadı.
Hayır, hayır, hayır. Burak Joker hakkı bitti.
Aa, yaptım ki.
Yaptı. Oha, harbiden yetti. Neyse aferin. <laughs> Ben o kadar yeteceğini sanmıyordum kardeşim böyle.
Ben yaparım abi. Bana bırak.
Emad şu an oyunda kaç tane bölüm var biliyor musun?
Kaç tane var?
40 bölüm var. Biz kaçıncı bölümdeyiz Emad biliyor musun?
Allah belamı versin bölümündeyiz abi.
<laughs>
<laughs> <laughs> Düştüm.
Rahatsız seni. <laughs> Ya güldürme, acıyor canım.
<laughs>
Arkadaşlar biz Ankara'dayken go-kart'a gittik.
Niye acıyor?
İki tane go-kart sürmeyi bilmeyen insanla go-kart sürerseniz, onlar yüzünden kaza yaptım. Yani şu göğsümü vurdum çok kötü ve ağrıyor. Bu iki insandan birisi tahmin etmek Oğuz Aslan en güzeli sürendi.
Oğuz Aslan'la Hilal ablaydı ya. Hayır.
Hilal terk etti, maske terk etti yarışı.
Onlar diskalifiye oldu.
Onlar diskalifiye.
Onları eledim ben.
Geri kalanların da canını çıkardı. Bir benim, iki Bedo'nun. Bedo da benim canımı çıkardı. Böyle kaza yaptım go-kart'ta.
<laughs>
Bir daha da go-kart'a da gitmem arkadaşlar.
Gidersin ya, bence gayet zevkliydi.
Hayır, o gün tövbe ettim.
Yo yo, gidersin gidersin.
Ben o gün orada tövbe ettim.
Gidersin gidersin.
Ben dedim çok büyük laf ettim. Bir daha dedim Emad ve Bedirhan'la gidersem dedim ben şerefsizim dedim.
<laughs> Niye Emad şerefsizdir demedin ki?
Aynen öyle dedi.
Bozabilirdin yeminini.
<laughs> Hayır. Emad kardeşim, ne yapıyorsun kardeşim benim?
<laughs> Merhaba.
Anlatmak ister misin bize?
Düştüm.
Düştün mü kardeşim beni?
Düştüm.
Bir şey diyeyim mi? <gasps> Şuranın güzelliğine bakar mısın? Arkadaşlar bence Minecraft tarihinin gelmiş geçmiş en ama en güzel blokları kara taşlar.
Öyle.
Yani kim ne derse desin gelmiş geçmiş Minecraft'ta hiçbir modda bile bu kadar güzel ben blok görmemiştim hayatımda.
Net öyle bu arada.
Yemin ederim yoktu ya.
Allah. Ben öyle böyle duruyorum.
Bir şey
Sen Karataş'a falan geçtin. Ben hala elmastayım.
işte sen ezikliğini konuşturuyorsun. Bense proluğumu konuşturuyorum canım kardeşim benim de. Burada öyle kardeşim benim.
Öyle mi?
Bak bak.
Öyle mi? Geliyorum.
Bak yine burada da zekaya ihtiyaç var.
O zaman geliyorum, dur bekle.
Ya Emad kardeşim benim. Adam şuradan şöyle bize yol yapmış. Sen hala orada TP Buğra yazmakla uğraş ya.
Evet abi. <laughs> Evet abi, devam edelim.
Yani videoda sayalım.
Karataş.
Emad editte koy bakalım kaç tane TP atmışsın diye.
<laughs> Keşke bunu ilk baştan söyleseydin.
<laughs> Hani biraz sana iş çıkartalım kardeşim.
Hatırlıyor musun? Sana iş çıkartıp duruyorduk editlerde.
<laughs> Kesiyordum ki ben oraları.
Evet. Burayı keseceğim.
Hayır. Hayır bir dakika. Buradan nereye atlayacağız ya? Emad yok orası değil bak. Şuradan şöyle geliyorsun. Buradan normalde senin...
Şurada şöyle şeyler olabilir.
Aa. Şuradan şöyle. Aa, Emad kardeşim beni.
Sen gene mi yaptın?
<laughs> Ben gene bir yaptım derken pardon. Pardon Emad kardeşim benim.
Abi sen...
Sen gene yapamadın mı?
Ya aman ben düşüp duruyorum ya.
Ha? Ama sen bir de bana şey diyorlar.
Bu ne ya?
Bazı shorts videolarının yorumlarını okuyorum Emad. Hani parkurlu olanlar var ya.
Hı hı.
Acaba Buğra burayı kime yaptırdı? Ulan bunu diyenler bence bu videoyu izleyip utanması gerekiyor. Sence?
<laughs> Arkadaşlar onların kayıtları var kaç kere öldüğüyle alakalı. Rekor 750.
<laughs> Yani hayır. Şey ya, anlayamıyorum.
<laughs> Ciddi söylüyorum, rekor 750 abi.
İnsanlar niye beni bu kadar her şeyde... 761 rahatsız.
<laughs> 761 miydi? Ne, ben yuvarladım 750 diye.
Evet.
<laughs> Ne diyeceğim? Lütfen yapayım artık.
Dur.
Buradan
Ben az önce burayı iki kere mi yaptım şimdi? Bir dakika Emad. Ha. Aa.
ya.
Hayır.
Buradan da buraya.
Hop yaptım be. Yaptım.
Oğlum bir şey yapıyorum ama doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum?
Sadece yapıyorum.
Sadece yapıyorum. Dur. Buradan
Buradan nereye gideceğim? Buradan buraya gideceğim. Buradan buraya. Buradan buraya.
bunu %100 sen yapamazsın Emad. Veya sen yaparsın, ben sana TP atarım.
Diyorsun. Öyle mi diyorsun?
Bunun garantisini verebilirim. Emad kardeşim benim. Hadi şuna yapış.
Efendim ben geldim.
Yapış. Bal çocuk Emad, hadi yapabilirsin. Git yap. Dur kendi oyun. Hadi.
Bana bir vur, beni kendime getir ben. Yaptım tamam.
Evet. Hadi.
Gerçekten iğrenç bir hayat.
<laughs> Gerçi.
<laughs> Gene düştüm.
O. Ben geçtim. Bak işte sana vurdum ya. Sana <laughs> vurduğum anda geçtim. Ama oğlum bu...
Gazı benden mi aldın sen yani?
Bir şey diyeceğim. Bunun burada daha beteri var ve oyun game mode açmaya izin vermiyor arkadaşlar. Az önce denedi.
Ben de yaptım.
Yemin et o zaman şurayı da yap, ben sana TP atayım.
O aa dur bekle.
Ben seni bekleyeyim.
Oradan oraya mı zıplayacağız?
Oradan bence kenarından... Hayır. Şuradan ilk önce bir kenarına atlamayı deneseydi.
Bekle bir dakika bekle. <laughs> Evet.
Şuraya atla. Dümdüz atla. Tamam, oradan oraya geç.
Ben yaptım.
Geçebildin mi?
Evet.
Dur o zaman sen yaptıysan ben de yaparım. Benim neyim eksik diyeceğim ve yapamayacağım.
<laughs>
<laughs> Çünkü ben biliyorum kendimi. Hani
Bal gibi çocuk Emad yaptı ama. Hadi zıpla.
ben dur çık önümden. Hı. Buradan nereye ya?
Aşağıya gel.
Emin misin?
Evet. Yol yani. Al bak, pembe binanın içine giriyorsun.
Hayır.
Kapıdan çıkıyorsun.
Çıkıyorsun ve çıkamıyorsun. İşte öyle lav çıkıyormuş.
<laughs> Çıkamam. Kapıdan daha çıkamıyorum arkadaşlar.
Geç bakayım.
Aa bu ne güzel lan.
Aa, ay her taraf masmavi.
Bak buradan spam point al.
Öbür tarafa geldik gibi. Aa, bulutların üstü.
<laughs>
Bak bunlar da büyük ihtimal slime. Evet, halıların altında slime var.
Bak.
Anladın mı?
Hop. Evet. Sen zıplayınca anladım.
Tabii ben zıplamasa anlamayacaktın değil mi?
<laughs> Nereden bileyim abi, halı işte, bildiğin halı yani.
<laughs> Çünkü genelde öyle yapılıyor. Biz bir dönem çok parkur oynadığım için oradan iyi hatırlıyorum Emad kardeş.
Hadi bakayım. Bir şey diyeyim mi?
Ben yardırdın, ben gidemiyorum.
Ben gidiyorum ha. Vallahi gidiyorum.
Bendeki sorun şu anda
Sen bir tık ağlıyorsun ha.
<laughs> Emad, kaç kere TP attığını şu an ekrana yazar mısın?
<laughs>
Şu an editte yazdın mı?
Bilmiyorum ki.
Şu an yazdın mı? Videoyu... Aa!
Aa burada ne güzel. Elite.
Aa, burası ne kadar güzel bir bölüm. Arkadaşlar Emad araları yapamadı. Videoyu durdurttu bana. Dedi ki abi dedi kes dedi burayı dedi.
<laughs>
Lütfen dedi.
Burak'ın kaç kere TP attığını ekrana yazacağım arkadaşlar.
Kardeşim benim.
<laughs> Hop.
Ne diyoruz sana? Emad.
Merhaba.
Nasıl geldin buraya?
<laughs>
Ben niye oraya o kadar yaptım? Oğlum ben oradan çıktım. Veya buradan mı girmiştik oraya? Aa evet buradan ben dolandırıldım. Oğlum bu...
Lan dolandırıldım lan. Ha hayır canım gel. Bak.
Oo. Emad bizi şaşırtıyordu.
Emad zeka. Emad zeka bu arada. Buradan.
<laughs> Emad Airlines.
<laughs> Emad.
İyi uçuşlar.
<laughs> Şu arkaya.
Aa, aa.
Arkaya baksana.
Çok iyi yapmamış mı?
Çok güzel yapmamış. Ya.
Aa, sen de texture pack'li bir de halini görsen daha iyi.
Evet, ben sana bakıyorum.
Bana bakar. O çünkü texture pack'ini indirmedi arkadaşlar haritanın.
Evet.
Ondan dolayı
Senden gördüm bir anda. Aa oldum böyle. Bende niye yok?
ben bayıldım. Arkadaşlar bu arada yarın okula gittikten sonra gelip bu videonun altına yorum yazar mısınız? Okul nasıldı diye.
Aha yarın okulumuz var değil mi? Doğru doğru. Yerin altına falan indik ha.
Oo.
Şş.
Oo, okyanus okyanus diyorsun.
Ya şu yeni gelen bloklar çok iyi.
Bunlar yeni gelmedi Emad. Kötü bir haberim var sana.
Hayır hayır şeyler. Şu aradakiler var ya.
Emat'cığım. Ha şeyleri Emad.
Bunların adını bilmiyorum.
Yani adını biliyorsun. Biz dün ne aradık modlu yayında? Şu halılara baksana, uçuyorlar. E tabi.
Bende de gözüküyor bu arada.
Hayret, sen de çok iyi yapmış.
Çok iyi bu arada, bak süzülerek iniyor, süzülerek iniyor. Dönüyor böyle.
Çok iyi. Aa.
Çok iyi değil mi? Ve pembe.
Kolay gelsin Emad. Ben bölümü bitirdim Emad öyle.
Bu adam gene önden önden gidiyor Allah'ım.
Emad kardeşim benim.
Delireceğim.
Çalış.
Aa delireceğim. Nasıl geçeceğim ben buradan?
Emad orada da yine dümdüz bir yol vardı bu arada. Zorlamaya <laughs> gerek yok.
Yok.
Bambulara var. Sen çok yanlış yere gittin. Hadi sen zekanı kullan. Hani çok yüksek.
Ha zekamı kullanacaksam tamam.
İşte olmadığını buradan aldı.
Lavda yanıyor.
İşte olmadığını oradan anlıyoruz.
<laughs> Arkadaşlar zekamı kullanarak lavda yanabilirim.
Çok fazla kullanamıyor arkadaşlar.
Ya Allah'ım gene düştüm.
İkisi. Bak işte zekayı dediği anda.
Dur şuradan spawn point alayım da en azından.
Bekle bakalım kardeşim.
Neredesin? Neredesin?
Emad hadi burası da zeka gerektiriyor. O yüzden şu <laughs> Alt F4 çek.
Ben çıkayım mı? <laughs> Ne?
Şimdi buradan böyle atlasam, sonra da buradan gitsem arkadaşlar galiba ben bu bölümü de yavaş yavaş değil hızlı hızlı ne yapıyorum?
Allah Allah kahretsin. Hayır.
Emad sana <gasps> yani Emad kardeşim benim.
Kurtuldum. Yol gösteriyorum gel.
Ya kes sesini, ben az önce buralardan geçtim.
<laughs>
Ben giderken pardon bak.
Sen giderken ben dönüyordum.
Hayır, tam tersi.
Sen giderken ben dönüyordum.
Aferin. Hayır ya, ben dönüyorum.
Sen gidiyorsan ben ben giderken sen dönüyorsan sen benden önce gitmişsindir.
Dönme, hayır. Aferin Emad kardeşim benim. O zaman arkadaşlar 20. bölümü de yapıyoruz. Bu videonun burada yavaş yavaş sonuna geliyorum.
Ve hadi.
Daha fazla Emad'la video gelmesini istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın kesinlikle.
Likeleyin. Like.
Bu hafta serilere kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hatta bu hafta yeni 1-2 tane daha veya hiç yeni seri de gelmeyebilir arkadaşlar ama yeni seriler gelecek galiba bu hafta. Dediğim gibi kendinize çok iyi bakın. Bundan önce çektiğimiz parkur videoları da ekranda. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.